Değerli komşularım, soframızı, ekmeğimizi, aşımızı paylaştığımız mübarek Kurban Bayramı'nı geride bıraktık. Bu bayram bağışlarıyla Beylikdüzü'nde yardımlaşma ruhunu yaşatan tüm vatandaşlarımıza içtenlikle teşekkür ediyorum. Bağışlarla altı bin beş yüz ailemizin sofrasına toplam otuz iki ton et ulaştırdık. Sağ olun, var olun. Kurban satış ve kesim alanımızın temizliğinden tutun da kurban etini taşıdığımız soğutucu araçlara kadar baştan sona her adımda titiz ve özenli bir şekilde hareket ettik. Beylikdüzü'nde dayanışmayı güçlendirmek için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle geçmiş bayramınızı bir kez daha kutluyor, size ve ailelerinize sağlıklı günler diliyorum.